Yapılan araştırmalarda hamileliğin son 4 haftasında günde 6 adet hurma yedirilen kişilerin yedirilmeyenlere göre daha kolay doğum yaptığı, açılmanın daha iyi olduğu, daha az ilaç gereksinimi olduğu bulundu. Hz. Meryem, Hz. İsa'yı doğuracağı zaman Allah şöyle vahyetti: Rabbin senin alt yanında bir su kanalı meydana getirdi. Hurma dalını kendine doğru silkele, üzerine taze hurmalar dökülsün, ye iç gözün aydın olsun. Meryem Suresi 24-25. Ayet. Doğum sancısına karşı önerilen su kanalı ve hurma, kas hareketlerini düzenleyerek doğum sancısını hafifletmektedir. Suyun görülmesi veya sesinin işitilmesi, otonom olarak kasların hareketini düzenler. Nitekim modern doğum klinikleri havuzda doğum işlemini uygulamakta. Hurmada bulunan oksitosin maddesi de tıpta doğumu kolaylaştırıcı bir ilaç olarak kullanılmaktadır.